Olağan meclis gündemini açıyoruz. Yoklamayla başlayalım. Buyurun.
Gebze Belediyesi'nin Haziran ayı meclis toplantısı, Başkan Zinnur Büyükgöz başkanlığında, meclis üyelerinin katılımıyla gerçekleşti.
Bazı projelerimiz e, Büyükşehir Belediyesi ile ortak yatırım projesi şeklinde e, yürütülüyor. E, bu anlamda da bir e, Gebze Belediyesi olarak Büyükşehir'le ortak yatırım e, protokolü yapmak için belediye başkanına yetki talebi e, söz konusu. Bunlar içerisinde e, önümüzdeki süreçte e, hayata geçecek olan, biraz önce e, konu ettiğimiz İlyas Baysal e, Camii'nin yanındaki yeraltı otoparkının yapımı bir ortak yapım e, projesi olacak. E, Ulus e, Kapalı Pazar Alanı, İstasyon Kapalı Pazar Alanı, bunlar büyük yatırımlar olduğu için sağ olsun e, Büyükşehir bunlarda e, ortak yatırım şeyini kabullendi. Bu ve buna benzer birkaç e, projemiz ortak yatırım e, şeklinde e, hayata geçirilecek. Bu anlamda e, da mevzuat gereği belediye başkanlığına protokol yetkisi talep ediyoruz. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İzinli sayılmalarını kabulünü oylarınıza arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.